Tekrar merhaba, J J Tasarım Dekorasyon Atölyemize hoş geldiniz. Daha önce yapmış olduğumuz çekimimizde kağıt tüplerimizi boyamıştık. Boyama işleminden sonra bir aşamamız daha olduğunu söylemiştik. Vernikleme işlemi. Şimdi vernikleme işlemini göstereceğiz. Ondan sonra da yapmış olduğumuz, elastik hale getirmiş olduğumuz kağıt tüplerimizden, yani kağıt rattan diyelim biz ona. Kağıt rattan elde edip onlardan şık ürünler yapacağız. Evet, şimdi ne yapıyoruz bu aşamamızda?
Şimdi boyama işlemini bitirdik. Tüplerimizi kuruttuk. Ee, şimdi burada tam bir elastikiyet için vernikleme işlemi yapacağız. Verniğimiz su bazlı vernik. Birebir ölçü kullanıyoruz. Gene boyayacağımız adede bağlı. İşte kaşık hesabı olur, böyle tüpler olur, bardaklı olur. Yani ölçü size ve adede bağlı. Ee, dolayısıyla bunu suyla karıştırdım. Birebir ölçü bu. Bu tüplerimi boyayacağım. Sünger ya da fırça kullanacağım. Ee, ama farklılık olsun diye. Şimdi süngerime biraz verniği alıyorum. Islatıyorum önce. Fazlasını akıtıyorum. Ve sürerek tüplerimin hepsine gelmesini sağlıyorum. Aynı işlemi fırçayla da yapabilirim. Böylesi daha kolayıma geliyor benim. Daha az vernik harcıyoruz.
Zaten orada gözüküyor, böyle renk tonu değişiyor bir anda.
Değişiyor, evet değişiyor.
Verniğin rengini geçtiğini anlıyorsunuz.
Anlıyoruz. Şimdi her tarafına geçtiğinden emin olmak için tekrar kağıtlarımızı birbirimize değdirerek, çevirerek karıştırıyoruz.
Hangisine değdiğini görüyoruz. Evet.
Baktığımda bakın hepsinin üstünde beyaz. Şu uçlarda belki biraz yok ama uçları örerken keseceğimiz için o kadar da önemli değil.
Genelde uçları örerken keseceğimizi düşündüğümüz için ve ek yerleri olduğu için uçlardaki sıkıntılar bizi üzmemesi gerekiyor.
Evet, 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 hiç önemli değil. Zaten keseceğiz uçlarından birazcık kalın tarafa takmak için.
Zaten söylemiştik, orada yapışkan sürdüğümüz için, tutkal sürdüğümüz için orada renk, evet, hem renk olmuyor.
Evet, buralar tutkallı bölge. Ee, tercih etmezseniz şuradan kesersiniz ama yok benim için önemli değil derseniz, ki ben daha çok seviyorum, doğal bir görüntü oluyor. Bazen alta geliyor, hiç görünmüyor.
Evet, onlar da önemli.
Şu anda bunlar verniklendi. Tekrar Hazır.
Şimdi bu aşamada bir soru soracağım.
Hı hı.
Burada az evvelki uygulamamızda, bir önceki video uygulamamızda üzerinde e, böyle parçacıklar kalmıştı.
Ha, evet.
E, ve o saç kreminden kaynaklı parçacıklar demiştik. Güzel çalkalamadığımız için demiştik. Ama o halde uygulama yapmış olmamıza rağmen kurudu ve onların olmadığını görüyoruz.
Kayboluyor çünkü gazete kağıdı her şeyi, fazla olan her şeyi çekiyor.
Çektiği için. Demek ki öyle bir şey olduğu zaman da yine üzülmeyeceğiz, korkmuyoruz.
Yok, korkmuyoruz. Yok yok, üzülmeyeceğiz.
Evet.
Üzülmeyeceğiz. Ee, arada şunu sürüyorum, dibine akanlar da boşa gitmesin. Biraz tabii burada önemli olan rahat rahat kullanmak yerine ziyan etmemek. Amacımız bu.
Kesinlikle tutumlu olmak her konuda önemli. Zaten dönüşüm çalışması yaptığımız için de onlara da dikkat çekmemiz gerekiyor.
Evet evet. Ne kağıt ziyan ediyoruz, ne gazete kağıdı, ne dergi.
Hiçbir şey ziyan etmiyoruz.
Evet.
Hatta kullandığımız, üzerinde kurutma yaptığımız gazeteleri bile tekrar kurutup aynısını kullanıyoruz.
Evet evet, boya, yani altındaki boyanın rengi farklı bile olsa hiçbir zaman diğerine geçmeyecektir kuruduktan sonra.
Harika. Bu da güzel bir bilgi.
Bir, bir süre sonra kaplarımız siyah, kırmızı, yeşil böyle karmakarışık renkler alıyor. E, çıkmasa bile, yani boyalı bile olsa bu kap beyaz değil. Ben yeşil boyadığımda alttaki çıkmıyor.
O da önemli. Evet.
Önemli olan kuruması. Bunları bu şekilde şey yaparak, şöyle arada karıştırarak kurutuyoruz.
Devamlı devamlı yıkamaya gerek yok. Evet.
Burada önemli olan şu orta kısmının nemli kalması, uçlarının tam takır takır kuruması.
Evet. Orta kısım nemli kalacak.
Eğer buralar nemli kalırsa birbirine taktığımızda örerken açılacaktır. Bu yüzden bunları şey yapacağız. Şu iki uçlarını kurutacağız. Buraları nemli kalacak. Bunun için de hemen göstereyim onu da.
Evet. Onu da peşin peşin gösterelim.
Ee, şu kuru tüplerimizi de gösterelim. Bunların o kuruduktan sonra şu ortadaki nemi kaybolduktan sonra buraları çok kurutmuyoruz aslında. Çünkü kıvrılması için bize gerekli. Şimdi bu biraz kurumuş benim elimde beklediği için. Ben bunun üzerine, şu an içinde su yok ama bir iki aa, varmış.
Şöyle ortaya doğru yaparsak daha güzel olacak.
Hı.
Evet.
Böyle üzerine çok kurursa su fıslatıyorum.
Biraz daha şöyle alalım. Tam şu kısmı alırsak daha herkes görsün. Evet.
Su fıslatarak şöyle bir herhangi bir kabın içinde suyumuzu sıkarak, içinde su kalmadığı için çok sıkamıyorum.
Bu sarı renkli tüplerimiz daha önce hazırlanmış, kurumuş ama orta kısmı nemli olacak şekilde kurutmuşuz bunları, değil mi?
Evet, öyle kuruttuk. Nasıl kuruttuk?
Heh, şimdi onu anlatıyoruz.
Bu. Şimdi bu yeşilleri biraz kuruttuktan sonra şu bunu,
Açık halde yeşil olanları açık halde, evet.
şunları biraz kurutacağım. Şu üzerindeki şey.
Biraz kuruttuk.
Burası nemli kalsın diye böyle herhangi bir poşete saracağım.
Evet.
Arkası ve önü açıkta kalacak şekilde bekleteceğim.
Uçları.
Bunu böyle bir süre beş altı saat bekletirsek iyi olur. Yani bunları önceden hazırlıyoruz zaten. Bu uçları açıkta kalacak, kupkuru olacak. Ortası bu poşetin içinde olduğu için hep nemli kalacak.
Evet.
Ee, dolayısıyla bunları bu şekilde muhafaza edeceğiz. Yalnız bir tek şey, diyelim ki üç dört gün oldu, yapamadık, süre geçti. Dediğim gibi üzerine su, herhangi bir şeyle su fıslatarak bu şekilde dururuz.
Durusu.
Evet, bildiğimiz su.
Kullanırken değil mi ıslatacağız onu?
Kullanırken hafif sarıca şey yap, ıslatacağız. Böyle karıştırarak. Buna tekrar sarıp bir on beş yirmi dakika bekleyince ortası gene nemlenecek.
Ondan sonra kullanmaya başlayacağız.
Ondan sonra kullanmaya başlayacağız. Çok
Sonra bunu saklarken nasıl saklayacağız?
e, bunu çok uzun süre ıslak bırakmayalım. Çünkü o zaman kağıtta küflenme olabilir. Çok, evet, ıslak kalırsa bu şey olur.
Dışarıda, evet.
Eğer uzun süre kullanamayacaksak açın bırakın hepsi kurusun, küflenmesin diye.
Evet.
Sonra sarın, tekrar suyla ıslatabiliriz. Ama benim tavsiyem boyadığımız, hazırladığımız ürünlerimizi bir hafta içinde en geç tüketmek.
Tüketme. Peki bu arada buzdolabında saklamak gibi bir şeyimiz olabilir mi?
Ee, valla olur, neden olmasın, orada da nemli kalacaktır.
Hava sıcaktır. Evet.
Ama uçları konusunda ben hiç yapmadım. Yani genelde ben yapacağım kadar boyuyorum. Yani bir haftalık yapıyorum. Tüketiyorum. Buzdolabında da yapılabilir ama şu uçları konusunda denemediğim için çok bir şey söyleyemeyeceğim.
Yani uçları açıkta da kalsa
Ama işte uçları nemleneceği için tekrar kurumak için belki bir süre bekletmek gerekir.
tabii bekletmek gerekecek bu sefer de.
Ee, onu da inşallah bir gün deneriz. Ona da bir gün anlatırız inşallah.
Ama burada önemli olan yapacağımız kadar hazırlayıp hemen işlemimizi yapalım.
Ya ben, ben evet, bir hafta on gün bile durur. Ee, ama dediğim gibi arada bir kontrol edelim. Küflendiğinde siyah lekeler olabilir. Ee, ama ona da çok fazla üzülmeyin. Baktınız çok küflendi kağıdınız, koyu renge boyarız, olur biter.
Ah, o da çok güzelmiş.
Dolayısıyla ziyan etmiyoruz yani.
Ondan sonra herhangi bir şu an yapılacak başka bir işlem var mı?
Şu anda her bundan sonrası sarma ve örme işlemi, şey yani örgü işlemi bundan sonrası.
Evet, böyle, e, muşambaya sarıyoruz, kenara koyuyoruz. Artık hazır ol haldedir. Ondan sonra da örmeye başlayacağız. İstersek, e, buzdolabında da saklayabiliriz, hani küflenme olmasın diye. Ama çok uzun süre saklamayacaksak, yani kullanacaksak hemen buzdolabına koymaya da gerek yok.
Ama o,
Öyle lastik geçiriyoruz, değil mi?
evet evet lastik şimdilik hani şöyle geçireyim.
Şöyle, şöyle.
Şöyle geçireyim.
Lastikleyip.
Lastiklersek.
Evet, daha güzel olacak.
Şu an lastiğim ah, burada var. Bir de bu ucundan. Çünkü bizim için önemli olan buranın nemli kalması.
İki ucu dışarıda kalacak.
Bunu da lastikle sıkılaştırarak yani işte nemlenme süresini uzatıyoruz. Nemli kalma süresini.
Evet, ortasını nemini koruyoruz. Uçları açıkta kalıp kuru olacak.
Uçlarını kurutuyoruz bu şekilde.
Bu şekilde e,
Ve bunu açmadan sonra e, örme işlemi yaparken içinden çekerek,
evet, çok pratik bir yöntem oldu bu da.
aha, içinden çekerek, e, bir de e, yapacak olan arkadaşlar ucunu ucuna, yani bütün tüplerimizin arka tarafları burada, ön tarafları burada, şimdi ıslak tabii.
Kullanacağız.
Olursa örerken kolaylık olur.
Evet, o da bir püf noktası.
Çünkü böyle çevir yap derken o zamanlar kıymetli oluyor örgü işleminde.
Evet, e, deforme olmasın diye bu şekilde sararken de yönleri
Evet. Bakın şimdi bile hamur gibi oldu kağıt ve şu anda evet.
şu an bile elastik oldu.
Biraz kuruması lazım. Tabii çok ıslak şu an.
Ve çok hızlı da kuruyor gördüğüm kadarıyla.
Evet, vernik kısmı çok çabuk kuruyor. Boyadıktan sonra verniklemesi daha hızlı.
Şu anda kış olmasına rağmen, havanın soğuk olmasına rağmen bile çok çabuk kuruyor. Demek ki yazın daha hızlı kuruyacaktır.
Evet. Çok yazın çok hızlı kuruyor.
Ve şu an bile elastik hale geldiğine göre daha sonra da bunları rahatlıkla kullanabileceğiz.
Evet. Evet.
Yeter ki saklama koşullarına uysunlar, ona göre işlemlerini yapsınlar.
Evet, doğru.
Bu arada biz e, atölyemizi kurs ortamında yaptığımız için etraftan gürültüler geliyor olabilir.
Evet.
E, bunlar da daha önceden de söylemiştim, paylaştım atölyemizi. Bir yandan atölyede arkadaşlarımız kendi emekleri farklı tasarım çalışmalarını yaparken biz de bir yandan yaptıklarımızı size göstermek adına böyle bir çekim yapalım demiştik. Şimdi bu bilgileri size verdikten sonra bir sonraki videomuzda bu hazırlamış olduğumuz e, kağıt rattan diyelim biz ona, tüplerimizle güzel şık çalışmalar yapacağız. Bir sonraki videoda evet, bir sonraki videoda güzel çalışmalarla hep beraber olmak dileğiyle diyelim.
Evet, farklı örgüler yapacağız inşallah. İnşallah. İnşallah.
Görüşmek üzere.